İnegöl Belediyesi ile İnegöl Terziler ve Benzerleri Odası işbirliğinde bu yıl dördüncüsü düzenlenen HANIMELİ ALIŞVERİŞ Şenliği yoğun ilgi gördü. 8 Ağustos Cuma günü kapılarını açan ve normalde 10 Ağustos Pazar günü sona ermesi planlanan etkinlik vatandaşların talebi üzerine 12 Ağustos Salı gecesine kadar uzatıldı. Her yıl gelişerek büyüyen şenlikte bu yıl yaklaşık 150 stand yer aldı. Kültür Park içerisindeki Kameriyeler bölgesindeki alanda stand açan girişimci kadınlar butik, gıda, tuhafiye, bijuteri, ayakkabı, çanta, züccaciye ve el emeği ürünlerin bulunduğu standlarında çeşitli kampanya ve indirimlerle İnegöllülere fırsatlar sundu. 10 ile 12 saatleri arasında açık kalan etkinlik binlerce ziyaretçiyi ağırladı. İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban, yoğun ilgi nedeniyle şenliğimizi 12 Ağustos Salı gecesine kadar uzatıyoruz. Kadın girişimcilerimize destek olmak, onların el emeği ürünlerini daha geniş kitlelerle buluşturmak adına herkesi şenliğimize davet ediyoruz. Bu etkinlik hem ekonomimize hem de kadınlarımızın üretim gücüne katkı sağlıyor dedi.